Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun yaptığı açıklamaya göre iki bin yirmi beş yılının ilk dokuz ayında bankacılık sektörü toplam karı yüzde on dokuz nokta bir artarken örneğin Yapı Kredi Bankası'nın toplam karındaki artış aynı dönem için Türk lirası bazında yüzde altmış dokuz, dolar bazında ise yüzde yirmi beşin üzerinde oldu. Kazancın büyüğü net faiz gelirlerindeki artıştan geliyor. Bu artışın nedeni ise bankaların yurt dışından aldıkları borçların maliyetinin içeride dağıttıkları kredilerin getirisinin altında kalmış olması. on dokuz Mart'ın ardından Türkiye'nin risk primi arttı ve başlangıçta dışarıdan borçlanmanın maliyeti de büyüdü. Yani bankalar dışarıdan parayı daha yüksek faiz vererek getiriyordu. Öte yandan buna paralel olarak içeride de faiz artırımına gidildi. Bankalar da kredi kartlarından ve diğer kredilerden aldıkları faizi arttırdı. Çok kısa süre içinde yaşanan ilginç gelişme ise dışarının on dokuz Mart'ı pek de sallamadığının ortaya çıkması oldu. Bankaların dışarıdan getirdikleri paranın maliyeti, yani onların ödedikleri faiz tekrar düştü. İçerideki kazanca ise pek dokunan olmadı. Özetle on dokuz Mart felaketinin ülke ekonomisini mahvedeceği, yabancı yatırımcıyı kaçıracağı hikayeleri anlatılırken yabancı yatırımcı gelişmeleri pek de ciddiye almadı. İçeride de faizler yerini koruyunca bankalar bildikleri işi yapmaya devam ettiler. Parayı dışarıdan ucuza alıp içeride pahalıya sattılar. Ve tabii artan karların başka kalemleri de var. Dolar bazında artan kar için dikkat çeken bir kısım bankacılık hizmet gelirleri olarak adlandırılıyor. Yani bankacılık işlemlerinden alınan ücret ve komisyonlar. Buradaki artış dokuz aylık dönem için yüzde yirmi üç buçuk. Uzun sözün kısası, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun yaptığı açıklamaya bakılırsa bankalar bu yılın ilk dokuz ayında bayram etmiş. Dolar bazında karlarını beşte bire yakın oranda artırmışlar ve bu artışın kaynağı önce tüketici kredilerinin, kredi kartlarının vesairenin getirdiği faizler. Yani halktan alınanlar. Sonra sermayenin alt kesimlerinden bankaya borçlanarak işini sürdürebilenlerden alınanlar. Ve tabii sonra devlet tahvillerinden, iç borçlanma senetlerinden vesaire alınanlar. on dokuz Mart ekonomiyi sarstı filan derken finans kapitalin keyfi pek bozulmamış gibi görünüyor. Halkı ve devleti emmeye devam etmişler.